Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bugün? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Az önce kargom elime ulaştı. Zaten bir önceki videomda da bahsetmiştim sizlere kargomun geleceğinden, alışveriş yaptığımdan bahsetmiştim. Egamba'dan yaptım alışverişimi. Bunu sizlerle paylaşacağım. Aslında biraz önce bu kargo elime ulaştı ama ben dışarı çıkacaktım aslında. Dışarıda işlerim vardı. Onları yapacaktım aslında ama dedim ki madem kargom geldi, önce kargomu çekeyim. Daha sonra videoyu yüklerim nasılsa. Kargom gelmişken kargomu çekeyim dedim ve <laughs> kargom diyorum. Kitapları göstereyim sizlere dedim. Egamba'dan yapmıştım alışverişimi, birkaç tane kitap aldım. Bunları göstereceğim sizlere. Koliyi birlikte açacağız. Yani birlikte açmak istiyorum koliyi sizlerle birlikte. Şimdi makasımı da aldım. Makasımla birlikte kolimizi açalım. Hep birlikte. Birazcık sıkı kapatmışlar. Oh, bayağı bir şey yapmışlar, sıkı kapatmışlar. Şöyle pıt pıtlara sarmışlar. Hatta sarmamışlar, böyle yan kısımlarına falan koymuşlar. Göstereyim şöyle. Bu şekilde kitaplarım. Yeni kitaplarım. Faturası. Faturası çıktı ilk olarak. Şimdi kitapları göstereceğim sizlere. Hangi kitapları aldığımı. İlk kitabım, ilk elime gelen bu oldu. Bu kitabı ben uzun zamandır merak ediyordum ama ne zaman siteye baksam sitede kalmamış oluyordu. Yakaladım. O yüzden dedim ki yani bu sefer alacağım dedim. Yakalamışken almak istedim. Graş Paley, İnsana Hiç Rahat Yok Kendinden. 100 Kitap diye bir yayın evi var. Belki biliyorsunuzdur. Ben o yayın evinden Bağlar isimli bir kitap okumuştum ve gerçekten çok fazla etkilenmiştim. Çok beğenmiştim. Hatta bir kitap daha var elimde. Onu da yakın zamanda okumayı istiyorum ama bu kitap çok ilgimi çekiyordu gerçekten. Çok fazla güzel yorumlar duyuyordum kitap hakkında. Şöyle göstereyim. Konusu hakkında pek bir bilgim yok ama sevebileceğimi düşünüyorum. Tekrar şöyle bir göstereyim kapağını falan sizlere. Bu şekilde bunu aldım ilk olarak. Diğer bir kitabım, artık ne gelirse elime bilmiyorum. Kutudan. Şöyle göstereyim. İkinci kitabımda Köpek Gibi Büyütülmüş Çocuk. Ben şimdi psikoloji kitaplarına birazcık merak sardım bu aralar. Psikoloji üzerine kitaplar Alıp okumayı istiyordum. Ve araştırma yaptım. Bu konuda hangi kitapları okuyabilirim acaba diye. Bu kitap ilgimi çekti açıkçası. Bir çocuğun çocukluktan itibaren neler yaşamış bunlarla ilgili bir kitap. Aslında psikoloji üzerine bir kitap. Bu çocuğun yaşadıkları üzerine, onun psikolojisi üzerine bir kitap aslında. Ama sanıyorum bu öyküler şeklinde anlatılmış. Yani onun öyküleri şeklinde aktarılmış diye düşünüyorum. Kalın da bir kitapmış aslında. Bir çocuk psikiyatrisinin not defterinden sıra dışı öyküler diyor. Evet. Öyküler. Demek ki öyküler şeklinde anlatılmış, genişletilmiş. Yeni baskı diyor. Koridor Yayınlarından bu şekilde bunu aldım. Bakalım neler düşüneceğim okuduktan sonra yorumlarımı sizlerle paylaşırım zaten. Bir diğer kitabım. Bu arada ayraçlar çıktı içinden. Şöyle göstereyim. İki tane ayraç çıktı. Her zamanki gibi Egamba boyuna ayraç yolluyor bana. Bir diğer kitabım da bu. O Gün İçin Bir Şemsiye, William Genozio. İsmini okuyamadım. Genozio. Böyle bir kitap. Aslında bu yazarın en çok ilgimi çeken kitabı Elden Düşme Dünya diye bir kitap vardı. O çok ilgimi çekiyordu. İkisi arasında bir karar verdim aslında. Sanıyorum ilk kitabı, ilk onu daha çok görüyordum ama bunu da çok merak ettim açıkçası. Jaguar Yayınlarından çıkmış. Zaten bildiğiniz gibi ben Jaguar Yayınlarından kitap okumayı seviyorum. Yani Jaguar kitabın çıkartmış olduğu bütün kitaplar gerçekten çok güzel oluyor. O yüzden bunu da merak ettim ve aldım. Birazcık da yayın evine güvendim diyebilirim. Belki bu ay içerisinde vakit bulabilirsem okuyabilirim bunu. Merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. Dediğim gibi bunu da merak ettiğim için aldım. İnce de bir kitapmış. Bir diğer kitabım, 3 kitap kaldı. Aynı yazarın kitapları aslında. Onları göstereceğim sizlere. Esra Ezmeci'nin Süt Lekesi isimli kitabı. Ben Ocak ayında Esra Ezmeci'nin bir kitabını okudum. Kadınlar Sıcak, Erkekler Soğuk Sever diye bir kitabını okudum ve gerçekten çok beğendim. Bana çok şey kattı ve benim için gerçekten çok faydalı bir kitap oldu. Kişisel gelişim kitabı bu arada. Yorumlarımı zaten o kitap hakkında yaparım daha sonra sizlere ama gerçekten çok beğendim. O yüzden yazarın 3 kitabını da aldım hemen. Süt Lekesi'ni aldım. Bu yazarın ilk kitabıymış. Psikoloji tarzında bir romanmış aslında bu. Sanıyorum bir kadının üzerinden anlatılan bir kitap Süt Lekesi. Bu yazarın ilk kitabıymış aslında.
Diğer kitap yine Esra Ezmeci'nin, uzman psikolog Esra Ezmeci'nin Düştüğünde Kalkarsan Hayat Güzeldir isimli. Bu kitabı ben herkese görüyordum aslında. Birçok kişi de görüyordum. İlk okuyacağım kitabı bu olacak zaten. Büyük ihtimalle Şubat ayında okumayı düşündüğüm kitaplardan bir tanesi. Bu kitabı mutlaka Şubat ayında mutlaka okuyacağım bunu yani. Listeme ekleyeceğim. Çok merak ediyorum. Diğer kitap kadar güzel mi bilmiyorum ama bakalım göreceğiz, okuyup göreceğiz. Bu da yine ilişkiler üzerine ve insanlar üzerine psikoloji içerikli bir kitap. Öyle söyleyeyim. Bir diğer kitabım ve son kitabım yine Esra Ezmeci'nin Kararı Ben Veririm isimli bu kitabı. Aslında önce bu, sonra bunu okumanız gerekiyormuş. O yüzden ben ikisini de aldım. Ama dediğim gibi yazarın ilk çıkarmış olduğu kitabı Süt Lekesi. Eğer okumayı düşünürseniz ilk olarak bunu okumanız gerekiyor. Daha sonra bunu okumanız gerekiyormuş. Bunlar yine insanlar üzerinde etkili olabilmek, insanlarla iletişim kurabilmek üzerine kitaplar, psikoloji üzerine kitaplar aslında. İnsanlarla iletişiminiz çok iyi değilse, işte insanları çok fazla anlayamıyorsanız, insanlar üzerinde çok fazla etkili olamıyorsanız bu kitapları tercih edebilirsiniz sizler de. Ben gerçekten yazarın bir diğer kitabı var. Kadınlar Sıcak, Erkekler Soğuk Sever diye bir kitabını okudum ve gerçekten çok fazla şey kattığını düşünüyorum bana. O yüzden bu kitaplarını da yakın zamanda okumayı mutlaka istiyorum inşallah. Bunları her ay bir tanesini okurum diye düşünüyorum. Üçünü de aldım. Çok severek okuyacağım bunları. Çok merak ediyorum. Bunları aldım. Çok merak ediyorum. Bu arada kişisel gelişim kitaplarını seviyorsanız ayrıca da Hakan Mengüç'ün kitaplarını da tavsiye ederim. Onlar da çok güzel gerçekten. Onlardan da bir tanesini okudum ama diğerlerini zaman içerisinde alıp okumayı düşünüyorum yine. Çok güzel. Onlar da kişisel gelişim. Bu şekildeydi benim kitaplarım. Tekrar göstereyim sizlere. Ağırlıklı olarak kişisel gelişim kitaplarını tercih ettim. Çünkü birazcık da böyle ihtiyacım doğrultusunda alışveriş yaptım bu ay. Bu ay da böyle olsun. Bakalım hangilerini okuyacağım, hangilerini seveceğim. Sizlerle yorumlarımı paylaşırım. İçlerinde merak ettikleriniz var mı, okuduklarınız var mı? Yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu arada Ocak ayında okumuş olduğum kitapların videosu çok yakında gelecek. Onu da sıraya koydum. İlk olarak bir alışveriş videosu olsun dedim. Sonrasında <clears throat> dediğim gibi Ocak ayında okuduğum kitapların videosunu sizlerle paylaşırım. Benim almış olduğum kitaplar bunlardı. Ve söylemek istediklerim bunlardı. Siz içlerinde merak ettikleriniz varsa yine aşağıya yorum olarak yazarsınız. Ben de onları önceliğim olarak önlere alırım zaten. Videom bu kadarcıktı. Zaman ayırıp izleyenlere çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Keyifli okumalar diliyorum hepinize.